Bu oyunla şampiyon olamayız diyor Fenerbahçeli yorumcuların birçoğu.
O da ya her oyunda, her maçta, her şampiyon olan her maçta iyi oynuyor diye bir şey de yok aslında.
Bravo. Hatayspor yenemeyen Galatasaray şampiyon olamayız demiyor da Galatasaraylı yorumcular. Sen Hatayspor galibiyetini niye küçümsüyorsun ki? Her maç çok önemli.
Ben zaten bizim Türk futbolunda o algıyı pek anlayamıyorum Ümit abi. Yani her maç, bugün Real Madrid de otuz sekiz maçın otuz sekizinde iyi oynamıyor. Manchester City de otuz sekiz maçın otuz sekizinde iyi oynamıyor. Zaman zaman kötü oynarken kazanmasını bildiğinde şampiyon oluyorsun zaten.
Her maç öyle üç sıfır, dört sıfır, beş sıfır kazanılacak diye bir şey yok. Evet, şu günkü maçta benim üç puana ihtiyaç. Bak ben geriden geliyorum. Geriden geldiğim için benim lüks, yani iyi oyuna ihtiyacım yok. Benim üç puana ihtiyacım var.
Kazanmaya ihtiyacı. Şu maç bir sıfır bile kazanılsa üzülmemeliydi Fenerbahçeliler.
Ama emin ol bir sıfır kazansaydık üzülürdü Fenerbahçelilerin birçoğu. Kazandık diye değil tabii ki. Rahat kazanamadık diye üzüleceklerdi.
Evet.